Size selam gönderdi kırk yedi ile Kürşat. Sizden haber bekliyor yüz milyon imdat imdat. Hala tevekkülde mi kararlısınız yoksa? Sükut neyi halleder yaran oyuk oyuksa? Dağdan dağa inenler yoluma kül döküyor. Benim ayak izlerim taşralı gözüküyor. Farkına yeni vardım. Farkına yeni vardım, ben suçluymuşum meğer. Otağımda cellatlar taş yerinde inler. Suçluyum. Suçluyum, hainleri gözlerinden tanırım ben. Bir intizar dinledim şu toprağın kalbinden. O ses der ki bana, ey oğul, yazıklar olsun sana. Vatanını kirleten şu piçlere baksana. Baktım, düşmüş hain dünya tezgah düzenin peşine. Benim Bozkurt yurdumda çakalların işine. Ne Amerika'daki FETÖ'nün itleri, ne Afrin'deki Apo'nun piçleri. Hiçbir kuvvet yıldıramaz bizleri. Bu vatan için ölmek şeref verir bizlere. Ha.